Sevgili arkadaşlar, bugün neredeyiz? Balıkesir Gönen Gaybular Mahallesi'nde on dört bin beş yüz metrekare bir yerin çekimine geldik. Resmi yola cephe bakın arkadaşlar. Bu önü resmi yol, araç içine kadar geldik. Köye de yaklaşık iki buçuk kilometre mesafede. İçerisinde konteyneri var. Harika bir yer. Şimdi size ben detaylarını içeride anlatacağım. Bakın arkadaşlar, kapımız burada.
Üç tane ayrı giriş kapısı var bak.
Tamam. Şimdi şöyle içine giriyoruz. Arkadaşlar on dört bin beş yüz metrekare üçe dokuz boylarında bir konteyner var. Güneş enerji sistemi var. Suyu da bakın tanker bu şekilde çekiliyor. Etrafı bu şekilde çevrili, harika bir manzaraya sahip. Şimdi size şöyle bir konteynerini göstereyim. Ondan sonra arazinin etrafını şey yapacağım. Bakın arkadaşlar, giriş bu şekilde. Hemen şöyle girişte bir alan, güzel bir sobamız mevcut. üçe dokuz metre arkadaşlar. üç çarpı dokuz. Bu şekilde. Güneş enerji sistemi var. Suyu var. Resmi yola cephe. Şu manzaraya bakar mısınız? Harika bir manzarası var. Şimdi size şöyle aşağı doğru iniyorum.
Bu ateşi yakıyorduk Barış. Gece ikiye kadar burada oturuyorduk.
Evet.
Gayet gece marshmallow.
Arkadaşlar bir buçuk dönümü üzüm bağı ekili. Erik, elma, kiraz, incir. Bu ağaçların hepsi ekili arkadaşlar içinde. Bakın manzarayı görüyor musunuz?
Resmi yola cephe. Parselden bir daha bakıyorum. on dört bin beş yüz metrekare arkadaşlar. Köye iki, iki buçuk kilometre mesafede. Yolu var, suyu var. İçerisinde yaşamaya bir konteyneri var. Harika bir manzarası var. Aşağı doğru da iniyor. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gerçekten bahar da geldi. Karşısı açık böyle. İçerisinde meyve ağaçları da mevcut. Fıstık çamı, incir, erik, elma, kiraz, ceviz ağacı, bir buçuk dönümü üzüm bağı ekili. Yani toplamda on dört dönümün altı bin beş yüz, altı buçuk dönümü şeylerle, e, meyve bahçeleriyle arkadaşlar. Etrafı da çevrili. Zaten drone'dan da detaylı izleyeceksiniz. Çevresini göreceksiniz. Gerçekten harika bir yer. Şimdi size şöyle bir etrafı göstereceğim. Şöyle bakın, hafif bir meyli var. Zaten bu meyil hem manzara için hem de bu fidanlar, ağaçlar için harika bir şey. Bakın arkadaşlar, çeşitli meyve ağaçları bunlar. on dört dönümün altı bin beş yüz metrekaresi full meyveler ekili. Sınırları çevrili. İçerisinde konteyneri mevcut arkadaşlar. Burada gelip kendiniz hayallerinize uygun bir bahçe tasarlayabilirsiniz. Güneş paneli var. Elektriği güneş paneliyle sağlıyorsunuz. Suyumuz da var. Suyu da tankerle getiriyoruz. Etrafı çevrili. Yatırıma, kullanıma, yaşamaya uygun bir yer arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şöyle arazimizin üç tane ayrı kapısı mevcut. üç ayrı yeri mevcut. Resmi yola cephe. Şöyle her yere inip göstermek istiyorum. Tanıtmak istiyorum. Zaten yukarıdaki manzarayı da gördünüz.
Bakın arkadaşlar. Balıkesir Gönen Gaybular. on dört bin beş yüz metrekare. İçerisinde suyu olan, resmi yolu olan, konteyneri, elektriği, elektriği güneş paneliyle çözüyorlar. Dört dörtlük bir yer. Bakalım bu harika yer kimin olacak? Bütün içerisindeki meyve ağaçlarının da hepsini de açıklamalar kısmına yazacağım. Bakın şöyle manzarayı görüyor musunuz? Harika. Şu manzarayı size böyle gösterip gerçekten bakın giriş burada, aracımız burada. Hemen şu tam karşımızda düz bir alan. Buraya da mal sahibi konteynerini yapmış. Önüne de ağaçlarını dikmiş. Sınırlarını çevirmiş. Bakın su tankerimiz burada. İçerisinde konteyneri var. Güneş paneli, güneş enerjisi var. Yol sorunu yok. Yolu düzgün. Suyu aynı şekilde. Bakın şöyle harika bir manzara. Çok da güzel esiyor. Dediğim gibi. Bakın burası girdiğimiz yer arkadaşlar. Yolu bu şekilde resmi devam ediyor. Yerimize su alabiliyoruz. Elektriği güneş paneliyle sağlıyoruz. İşte size söylemiş olduğumuz buydu arkadaşlar. Bakın şöyle de harika da bir manzarası var. Bakalım burası kime nasip olacak? Detaylarını aşağı yazıyorum. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Telefon numaralarımız sıfır beş otuz bir altı yüz altmış yedi altmış altı on üç. Ben Aziz Yetkin. sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Bakalım bu harika yer kimin olacak? Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.